Herkese Açık Amfi'den tekrardan merhaba. Ben Hilal. Bugün yanımda Zehra var ve okulda çalışan öğrenci olmak konusunu konuşacağız. Hoş geldin. Birazcık kendini tanıtır mısın bize?
Merhaba, Zehra ben. Dördüncü sınıf psikoloji öğrencisiyim. Okulda sosyal medya ekibindeydim.
Şu anda devam ediyor musun?
Şu anda şöyle başvurular devam ediyor kurumsal iletişimde.
Yeni dönem için yeni öğrenciler aranıyor.
Asistan öğrenci, evet asistan öğrenci başvuruları devam ediyor. Ee, bu sene de çalışmayı düşünüyorum.
Peki sen okulda çalışmaya nasıl karar verdin?
Şöyle aslında bunun için okulun sosyal medyasında devamlı olarak bir duyuru yapılıyor. Başvurular başladığında. Bunun yanında etrafımda asistan öğrenci olarak çalışan birçok arkadaşım var. Onlardan da duymuştum. Ee, öyle bir ilgimi çekti. Ee, başvuru yaptım, denedim. Ee, ve evet hoşuma da gitti gerçekten ve o günden sonra işte devam ediyorum.
Sonra hoşuna gitti galiba.
Bu sürecim hala devam ediyor.
Şu anda bunun için bir başvuru var ama ben bunu yayınladığımda bu başvuru <laughs> sonlanmış olacak. Eğer bunu dinliyorsanız seneye nasıl başvurabilirim sorularınızın cevabını almış olacaksınız. Ben sana sormuş olayım. Okulda öğrenciler hangi alanlarda çalışabiliyor?
Şöyle, e, okulda birçok departman var biliyorsunuz ki. Asistan öğrencilik başvurularından hangi departmanda çalışmak istediğinize dair zaten başvurularımız açık oluyor. Başvurular çok genel. E, hangi departmanda çalışmak istediğinizi direkt olarak seçiyorsunuz. İşte belirli bir görüşmeden sonra, mülakattan sonra kabul edilirseniz eğer okulda asistan öğrenci olarak çalışabilirsiniz.
Bu okulun sosyal medyasında duyurulmuştu zaten. Oradan kariyer merkezinden bir başvuru yapıyoruz. Orada zaten size belli sorular soruluyor ve üç seçim hakkı tanınıyor bildiğim kadarıyla. İlgi alanınıza göre bir şeyler seçebiliyorsunuz.
Evet. Ee, dediğin gibi üç tane seçim hakkın oluyor. Hangisine ilgi duyuyorsan işaretliyorsun ya da belirli bir şeye ilgi duyuyorsan direkt onu işaretliyorsun ve sana geri dönüş yapıyorlar.
Okulda uzun dönem, yani dönem boyunca çalışmak dışında bir de tercih dönemlerinde kısa süreli çalışan öğrenciler var. Bunlar çağrı merkezlerinde ve kayıt almada çalışıyorlar. Bunların başvuruları da zaten bu dönemler yaklaştığında ilan ediliyor. Onları takip edebilirsiniz. Peki burada sağlamamız gereken özel bir şartlar var mı?
Şöyle özel bir şartı yok aslında. Zaten sosyal medya ekibi olarak geniş bir topluluğuz ve sosyal medyayı yani üniversitenin eğitim kimliğini bozmayacak şekilde içerikler üretmeye çalışıyoruz. Bu içerikler bir onaydan geçtikten sonra sosyal medyada paylaşılıyor. Bu videoları çekerken biz çok eğleniyoruz. Bazen yorulduğumuz zamanlar oluyor gerçekten. E, oradan oraya koşturduğumuz zamanlar oluyor. Ama genel anlamda şöyle dönüp baktığında ne çıkarttığını görüyorsun. E, somut bir şey var, izliyorsun, insanlar izliyor, etkileşim artıyor, beğeniler, işte yorumlar vesaire. Bunları gördükçe de hoşuna gidiyor tabii ki. Yaptığın iş, yorgunluğun çok aklına gelmiyor.
Bu içeriklerde aslında biz sürekli kendimizi arayarak veya bazılarına çıkarak böyle üniversite hayatımızdan anılar bırakmış oluyoruz bir yerde de.
Evet, e- evet arkada bazen çıkanlar oluyor, işte sonradan görüyorlar ben çıkmışım vesaire. Yorumlarda çok aktifleşiyoruz, etkileşime geçiyoruz öğrencilerle. Sınav haftası, vize ve final olarak bir öncesi bir sonrası zaten okulda biliyorsun ki yoğun oluyor o dönemler.
Hı hı, aynen.
O yüzden bize de içerik çıkıyor açıkçası.
<laughs>
<laughs> Güzel oluyor yani e, zorlanmıyoruz bu konuda. Öğrencilerle de etkileşime geçmek istediğimiz zaman, onlarla video yapmak istediğimiz zaman kabul ediyorlar zaten, istiyorlar. Hani hayır diyen çok nadir insanlar var ama genelde aa olur çekelim, beni de çekin, ihtiyaç varsa ben yardımcı olabilirim tarzı söylemleri olan öğrenciler de var. O yüzden okulun öğrencisi de çok yardımcı oluyor aslında içerik çekmemiz için.
Yani bizim için de çok güzel oluyor aslında. Onları izlemek gayet zevkli. Peki sen çalışırken zorlanıyor musun? Derslerinde nasıl yürütüyorsun? Haftada ne kadar çalışman gerekiyor?
Şöyle oluyor, bir içerik başlığı oluyor ve bizim bu içeriği çekmemiz gerekiyor atıyorum. Güzel bir şey çıkartana kadar onu çekiyoruz fakat derslere girebiliyorum. Bütün derslerime katılabiliyorum. Yani girmeme durumum olmuyor. Yani bu konuda sana esneklik sağlayabiliyorlar.
Haftanın her günü değil zaten. Belli saatleri dolduracak şekilde
Haftanın Evet evet yani her gün çalışmıyorsun. Çalışma saatlerin esnek, işte dersin olduğu günler geliyorum ben genelde. İşte çekmem gereken şeyler varsa onları çekiyorum. Bunları da severek, eğlenerek yapıyorum aslında ekip arkadaşlarımla beraber. Bu şekilde çok bir kaybım olmuyor ders konusunda. Yani derslerime katılım sağlayabiliyorum.
kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz o zaman. Bu çok güzelmiş.
Evet.
Peki önemli bir konu, sigorta ve maaş işliyor mu?
Evet. Asistan öğrenci olarak tabii ki yaptığımız işin karşılığını alıyoruz. E, bunun yanında sigortamız da ödeniyor. Bu şekilde.
Bize verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederiz. Sana şimdi genel bir öğrenci olarak şu zamana kadar iyi ki yapmışım dediğin veya pişman olduğun şeyleri sorsam.
Şöyle söyleyebilirim. Pişman olduğum çok bir şey yok aslında. Geriye dönüp baktığımda vaktimi güzel dolu dolu geçirmişim, verimli geçirmişim, verimli ve güzel zamanlarım olmuş. Sadece okulda asistan öğrenci olarak çalışmayı bir tık erkene alabilirmişim. Fakat pandemi vardı biliyorsun ki. Zaten üçüncü sınıfta başladım asistan öğrenciliğe. Yani öğrencilik hayatım boyunca iyi ki yapmışım dediğim, yani asistan öğrencilik güzel, yani verimli geçti benim için. Güzel bir süreçti. Hala da devam ediyorum. İnsan tanıyorsun, öğrencileri tanıyorsun, tanıyorsun. Öğrencilerle tanışıyorsun, mecburen tanışıyorsun çünkü onları çekiyorsun. Sohbet ediyorsun. İşte her bölümden, her yaştan öğrenci tanıyorsun. Bu konuda iyi oldu. Ee,
Ben de seninle bu vesileyle tanışmış oldum.
Aynen <laughs> mesela e, yani ne bileyim yarın bir gün karşılaştığımızda oturup bir kahve içebileceğim bir insan oluyor. Öyle söyleyebilirim.
Aynen.
İyi yanlarından biri bu.
Onun dışında asistan öğrenci olarak çalıştığın için sadece öğrencileri değil, kurumsal iletişimde ya da farklı departmanlarda çalışan insanlarla da tanışıyorsun. Bu şekilde çevren genişliyor. Daha aktif ve girişken hale geliyorsun. Sosyal medya seni daha girişken bir yapıya sokuyor, şekile sokuyor yani.
Senden son olarak bir ricada bulunacağım. Buraya bir anı bırakmak istersen bize şarkı önerebilir misin acaba?
Tabii ki seve seve. Ee, biri Mabel Matiz'den Yaşım Çocuk olabilir.
Evet, hepimizin genel olarak çok sevdiği bir şarkı.
Evet, çok severek dinlerim. Bir severek dinlediğim şarkı daha var. O da Michael Kiwanuka, e, Love and Hate.
Bunu bilmiyorum. Ben de bunu dinlemiş olurum. Bunu yine listemize ekliyoruz eğer dinlemek isterseniz.
Umarım severler.
<laughs> Umarım.
<laughs>
O zaman sana geldiğin için çok teşekkür ediyoruz. Bizi gerçekten çok bilgilendirmiş oldun.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir etkinlikte katılmak benim için hoştu.
Bizim için de öyleydi. Ee, önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bayın.